Herkese merhaba, hepinize iyi pazarlar diliyorum. Umarım hepinizin sıhhati, sağlığı yerindedir. Ciddi bir dönemlerden geçiyoruz. Evet, Türkiye'de yaşıyoruz ama dünya da açıkçası çok keyifli bir halde değil. Tabii ki bizi kendi ülkemiz ve yaşadığımız şartlar ilgilendiriyor ama bu şartların içinde bir de kendi gerçekliğimiz var. Herkes kendi hangi gerçekliğinde geçmiş ve gelecekten kurtularak, yani geçmişteki tecrübelerimle gelecek kaygılarını oluşturmadan sadece anda kalarak şu anda ne hissediyorum? Ben nasılım? Nasılsın diye kendine sorup gerçekten samimi bir biçimde o an için ama yani gelecek ve geçmiş için sormuyorum. O an için şu anda nasılsın dediğinizde verdiğiniz cevap işte o gerçek en doğru olan şey. Gelecekle ilgili ya da geçmişle ilgili kaygılarınızdan sıyrılıp tamam şu anda, tam da şu anda nasılım dediğiniz an. Bunun dışında açıkçası biz Türkiye'de yaşadığımız tabii ki güzel topraklarımızda inanılmaz bir kültürümüz var. İnsanlık tarihinin belki de ilk başlangıç noktası değil mi? Dinlerin, Anadolu medeniyetleri, Mezopotamya çok çok uygarlıklara ev sahipliği yapmış. Dolayısıyla genetiğimiz, DNA'larımızda çok ciddi bilgiler, kadim bilgiler var. Ama biz ne hale geldik? Açıkçası bir taziye, ölüm, hiçbir şey paylaşamıyoruz. İnanılmaz bir kıskançlık. O onu kıskanıyor, ona bir şey diyor. Ya da hiçbir şey kimsenin umurunda değil. Umursamıyor. Başka bir modda. Dolayısıyla değerlerimizi yitirdiğimiz zaman, biz kendi içimizde o değerleri yitirdiğimiz zaman maalesef alanımızı da koruyamayacağız. Kendimizi de koruyamayacağız. İçinde bulunduğumuz hiçbir şeyi koruyamaz hale geleceğiz. Çünkü ciddi bir sosyal, kültürel çürümüşlük söz konusu. Eğitim çok önemli. Bunun da sebebi ekonomik şartlar yüzünden şu anda herkes para derdine düştüğü için çocukların hayali yok. Ne olmak istediklerini bilmiyorlar. En çok parayı hangi meslek getirir? Neyi seçersem ayakta kalabilir mi düşünüyor. Biz açıkçası çok şanslıymışız. Çünkü biz bir şey olmak istedik. Onu hayal ettik.
Hani o kıtlık var denilen dönemler var ya, yağ kuyruğu, çay kuyruğu, şeker kuyruğu. Evet, 3 tane burgu bileziğe insanlar ev satın alıyordu o dönemde. Ciddi bir dönemden geçiyoruz. Değerlerimize sahip çıkalım. Ben geçmiş yok, gelecek yok, anda kalalım derken tüm değerlerimizi yok edelim, ayaklar altına alalım demiyorum. Değerlerimiz olmadan bizim de bir kıymetimiz yok. Ama herkes kendi içinde bulunduğu anı yaşayabilir, hissedebilir. Aynı zamanda lütfen etrafımıza karşı, emeklimize, yaşlımıza, muhtaca, hiç fark etmez, gence veya orta yaşta güçlü kuvvetli ama beceremiyor olamaz mı yani? Beceremez mi insanlar? Bu çok normal bir şey. Lütfen bu kadar umursamaz haycanlara, kedilere, köpeklere, kuşlara, ağaçlara. Ağaçlar çok bilge kökleri var ve bizden çok uzun yıllar yaşayıp neleri biriktiriyorlar, hangi bilgileri, hangi enerjileri üzerlerinde taşıyorlar. Lütfen hepsine saygı duyalım. Kuşlara ev sahipliği yapıyorlar. Oradan besleniyorlar, böceklerin evleri oluyorlar ama bir ev yapılacak diye 6-7 tane ağaç kesilebiliyor. Bu da bir hadsizlik. İnsanoğlunun hadsizliği. Suları işte balıkları düşünmüyoruz. Müsilaj oldu, müsilaj oldu. Tamam, oksijen yok, balık yok. Martılar aç, karabataklar aç. Bütün ekosistem darmadağınık. Ama bir güruh var. Şöyle söyleyeyim. Ünlü alışveriş merkezlerinde sınırsızca para harcayabiliyorlar. Ya da belli spor salonlarına yıllığı 1 milyondan üyelik yapabiliyorlar. Bir de böyle bir güruh var. Biz buna mı iç geçireceğiz? Yoksa herkes buna sinirlenip haset olup iç geçiriyor, şunlara bak falan. Yoksa gerçekten olması gerektiği gibi mi yaşayacağız? Yani biz de o paraya sahip olalım ve aynı şeyleri yapalım mı diyeceğiz? Hedef burayı mı alacağız? Yoksa bu dünyada varlığımızı sürdürürken varlığın belli bir süresi var burada ve bir amaç için burada, değil mi? Bu madde dünyasında. Maddeyle aramızdaki ilişkiyi hangi boyuta getireceğiz?
Yaşanabilir halde olmak ayrı bir şey. Bizim içimizde endorfin, serotonin, bütün hormonlar salgılanıyor. Mutluluğumuzu nerede arayacağız? Ve insan insana, can cana, birbirimizde arayacağımız şeyleri çılgınlar gibi mağazalara gidip alışveriş yaparak şu kadar para ödeyerek mi tatmin olmaya çalışacağız? Gördük ki insanlık bundan da tatmin olmuyor. Yani bu duygularınızın karnını doyurmuyor. O zaman biraz daha eskileri hatırlayanlar şöyle bir geriye doğru dönsünler. Can cana olmak çok güzel bir şey. Değerlere saygı göstermek, kadir kıymet bilmek ve varlığımızı sürdürmek amaç. Burada maddeyi insandan yüceltmemek gerekiyor. Ne kadar çok maddeye sahipsiniz, o kadar usta, o kadar muhteşem bir yaratık değilsiniz. Maddeyle beraber evet olmak zorundayız ama bunun bir dengesi var. Dualite, yin yang dengesinde olmalı. Bir taraf çok patlarsa milyon dolarlarla gittiğimizde bu işler ne boyuta geldi? Bakalım göreceğiz insanlık nereye doğru gidiyor ve bizim bu giderken bu gidişatın içinde rolümüz ne? Hangi rolde olmak istiyorsunuz? Kayıp, hiçlik, sıradan, kaybolmuş bir biçimde, maddenin altında ezilmiş bir biçimde olmak mı? Yoksa maddeyle beraber, bu dünyada maddeyi deneyimlemeye geldiysek eğer, maddeyle beraber insani duygularımız, değerlerimiz dengede olarak bu yaşamı sürdürmek mi? Bu seçimi, bu kararı yapmak durumundayız. Aynı zamanda Mart ayı belki de 2025 yılının en sert, en zorlayıcı geçecek ayı. Lütfen Balık, Başak, Koç, Terazi burçları bunlara dikkat etsinler. Kendilerine ekstra dikkat etsinler, sağlıklarına, herhangi bir kaza geçirme riski daha yüksek. Bunlara dikkat etsinler. Ama onun dışında korkarak değil. Çünkü ne düşünüyorsak onu tezahür ettiriyoruz. Hani düşündüğüm başıma geldi, aklıma geleni yaşıyorum diyoruz ya. İşte ne düşünüyorsak onu tezahür ettiriyoruz. Burada vitesi şöyle bir küçük bir hale getirip büyük vitese atmayın. Kontrollü, dengeli bir biçimde ilerlemekte. Ama korkudan, kaygıdan uzak, Değerlerimize sıkı sıkı tutunarak, herkes böyle yapıyor değil, olması gereken ne? Buna bakarak ilerleyelim. Sevgiyle, saygıyla, içinizdeki o mutluluk hormonu, hiç onun bir şeye ihtiyacı yok. Zaten salgılanıyor. Eğer doğru, dengeli yaşarsanız egzersizlerini yapar, birbirinizle iletişim halinde olur. Sevginizi akıtıp merhametinizi herkese, insana, hayvana, her canlıya akıttığınız takdirde zaten olması gereken olacak. Buna hizmet etmek lazım. 2025 açıkçası insan oğlunun insan olduğunu hatırlama yılı. Yoksa transhumanizm, robotlar, yapay zeka, işte kuantum bilgisayarlar, her şey tam gaz gidiyor. Ey insanoğlu, sen ne yaptın, ne yapıyorsun der sistem, değil mi? O zaman biz de bu zorlu geçecek olan Mart ayında insanlığımızı hatırlayalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.